DOĞRU AMELİYAT nedir? Yani hep duyuyorsunuz, ben özellikle çok konuşuyorum. DOĞRU ameliyatı DOĞRU kişiye, DOĞRU kişi tarafından yapılması diye bir tabirim var. Peki DOĞRU ameliyat ne? Yani DOĞRU ameliyat nasıl yapıldığında doğru veya ameliyatlar böyle isimle tarif edildiği kadar homojen şekilde yapılabilir mi? Yapılabiliyor mu? Ya bunu birazcık konuşmakta fayda var. Neden konuşuyoruz derseniz, dünyanın her yerinden hastalarım var. Türkiye'nin her yerinden insanlarla konuşuyorum. Bana ulaşmak kolay olduğu için başka yerlerde ameliyat olmuş kişilerle de konuştuğum, onların durumlarıyla ilgilendiğim de çok fazla oluyor. Ve bu noktada DOĞRU ameliyatın önemini daha daha fazla anlamaya başlıyorum. Şimdi bizim yanımıza insanlar geldiğinde hep ön yargıları oluyor. Ya evet, siz de ya buradan geçtiniz ya buraya gelmeyi düşünüyorsunuz ya da bunu araştırıyorsunuz ve siz bunu araştırmaya başladığınız andan itibaren yakınlarınızın sizin bu işi yapmamanızla ilgili fikirleri olmaya başlıyor. Ve bu fikirler bazen çok ileriye de gidebiliyor. Pardon. Bu fikirler çok ileriye de gidebiliyor. Sizin ameliyatı olmanıza engel olabiliyor bu insanlar. Hatta onların anlattıkları şeyler üzerinden siz ameliyatın sonuçlarıyla ilgili gerçek olmayan veya genel gerçekleri yansıtmayan diyelim bazı varsayımlara çıkabiliyorsunuz. Ve bunlar da ameliyat olmanızın önünde bir engel haline geliyor. Sizi güzel bir hayattan uzaklaştıran faktörler oluyor. Ha, ameliyat olmak tamam çok mu şart? Aslında burada bizim ameliyattan kastettiğimiz şey sizin zayıflamanız ve sağlığınıza kavuşmanız. Bunu ameliyat dışı yöntemlerle de yaparsınız, zaten çok seviniriz. O ayrı bir konu. Ama diğer yandan günümüzde, çağımızda biliyoruz ki bunu ameliyatsız başarmak imkansıza yakın. Çok çok az insan bunu yapabiliyor. Eğer o yapacak insanlardan biriyseniz bu konuşmalar size göre değil. Onu yapın mutlaka. Gelelim diğer konuya. DOĞRU ameliyat, doğru seçimler niye çok ama çok önemli? Çünkü doğru seçimler doğru sonuçları elde edebilmek için çok önemli. Yani doğru seçimleri yapmadığınızda yahut siz konunun profesyoneli değilsiniz, bunun farkındayım. DOĞRU seçimler sizin adınıza yapılmadığında Her şey bir yana, o umutlarınızın yok olması bir yana, siz bu konuda rahatsızlık duyacağınız problemlerle hayatınıza devam etmek zorunda da kalabilirsiniz. Bunları sıkça duyuyoruz. Yani işte ameliyat oldum, şöyle oldu, böyle oldu vesaire. Biraz olayı derinleştirdiğimde çoğunlukla seçimlerin belki doğru insana değil, belki doğru insan tarafından yapılmadığını veya doğru zamanda yapılmadığını gözlemleyebiliyorum. Ve bunlar da ne yazık ki bizim doğru zamanlı, doğru kişiye, doğru şekilde yaptığımız ameliyatlara gölge düşürüyor bazı insanların gözünde. Aslında hani sonuç olarak tabii ki yanlışlar bizi bağlamıyor ama bu yanlışlar ne yazık ki sizi bağlayabiliyor. Nasıl bağlıyor? Çünkü etrafınızda bu yanlış yapılan kişiyle muhatap bir yakınınız varsa o da sizi sevdiği için sizin aynı yanlışla muhatap olmanızı istemiyor. Ve doğal olarak sizi bu konuda engelliyor. Tabii ki işin doğru boyutunu, güzel boyutunu bilmeden bunu yapıyor. Size kötülük yapma gibi bir gayesi yok. Ama sonuç olarak sizin hayatınızı ve hayatınızdaki en önemli başarıyı, olup olabilecek en güzel şeylerden birini sağlığınız açısından elde etmenizi engelliyor bu durumlar. O sebeple işte bir de tabii ki işin içinde insan var, çok değerli bir varlık var. Bu sebeple de hani neyse ne, o da yanlıştır ama ne yapalım diyemiyoruz. Ben yıllardır bunları hani tatlı dillerle hastalarıma anlatmaya gayret ediyorum. Diğer yandan kendi pratiğimde bunu nasıl savunuyorum derseniz, ben doğru olmayan ameliyatları ısrarla yapmayan biriyim. Ve bu konuda bunu yaparak da kendi üzerime düşeni yapıyorum bu konuda. Peki doğru ameliyatı nasıl seçmek lazım? Yani doğru ameliyat nedir? Kim ameliyat için doğru adaydır? Kilolu olmanız ameliyat olmak için yetmez mi? Şimdi bana gelen soruların içerisinde sosyal medyadan işte ben şu boydayım, şu kilodayım, ameliyat olabilir miyim yazıyor insanlar. Ben diyorum ki hani siz uygun görünmüyorsunuz. Ama olur mu, ben kendimi kilolu hissediyorum ve benim istiyor olmam yetmez mi diyorlar. Ve ben diyorum ki hayır, sizin istiyor olmanız cerrahi bir işlem için yeterli olmaz. Siz istemelisiniz. Evet, yani bizim tüm işlemi başlatabilmemiz için sizin istemeniz şart. Çünkü sizin üzerinizde yapılacak bu işlem. Ama diğer yandan sizin istemeniz, Bilimsel kriterlerle ve bu işin olurlarıyla uyumlu olduğu zaman size ameliyat yapılabilir. Yoksa hani siz istiyorsunuz, madem istiyorsunuz, bu ameliyatı istiyorsanız hadi yapmalıyız. Burada bir yanlışlık var. İşte aynı mentaliteden giderek burada doğruların her noktada keskin bir şekilde özellikle cerrah tarafından bulunması, irdelenmesi gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü bunları yapmazsak eğer, çok şükür yapıyorum, o zaman toplumda gerçekten çok çok doğru yaptığımız, çok güzel bir şekilde yapılması gereken, yapıldığı zaman insanların hayatında mükemmel değişimlere sebep olacak çok güzel bir işlemle ilgili negatif düşünceler, negatif ön yargılar oluşmuş oluyor. Ve bu da en önemlisi, bu ameliyatlarla beraber hayatı baştan sona değişecek, kronik hastalıklarından kurtulacak, bilimsel yayınlara göre yaşam süresi uzayacak. Yani hayatı başka bir evrene geçecek insanların da bu tedaviye ulaşmasının önünde bir engel oluşturuyor. İşte bu sebeple de aslında doğru kişiye, doğru insan tarafından doğru ameliyatlar çok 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 önemli. Peki burada bunlar doğru. Peki siz nasıl seçim yapabilirsiniz? Yani diyeceksiniz ki evet haklısın, bunlar yapılmalı. Ütopik olarak çok güzel. Herkes yapsın, herkes yapmalı falan filan. Yani ama siz burada nasıl seçim yapabilirsiniz? Burada ben nasıl seçim yaptığımı anlatayım size. Mesela sıkça burada videolarda da görüyorsunuz. Bana eğer yazıyorsanız tüm mesajlara cevap veriyorum ben. Orada da cevap almışsınızdır. Mesela ben mide balonu yapmıyorum, mide botoksu yapmıyorum. Bunun sebebi aynı size bu anlattığım doğru iş yapma felsefesiyle çok paralel olduğu için anlatıyorum. Şimdi mide balonu çok kısaca hasta için zahmetli, ilk birkaç haftası oldukça zor geçen, onun dışında bu zahmete rağmen ve ödediğiniz miktara rağmen çok tatminkar kilolar verdirmeyen ve 6 ya da 12 ay sonra balon çıktığında tekrar hızla kilo alınma olasılığı çok yüksek olan bir yöntem. Şimdi ben baktığımda şunu görüyorum mide balonuna. Bir, siz eziyet çekeceksiniz. Benim felsefeme aykırı. İki, siz belli bir maliyetin altına gireceksiniz ama bunun karşılığında böyle verimli bir kilo Verdiğiniz mümkün olmayacak, veremeyeceksiniz. Diğer yandan evet, ameliyatta da korumak için dikkat etmek lazım ama balon hastalarında balon çıktığında çok hızlı bir şekilde tekrar kilo alınıyor. Sağlamasını nereden biliyorum derseniz balon taktırmış insanları ameliyat ediyorum sürekli zaten. Yani bu sebeple balon evet hani kilo verdiriyor mu? Verdiriyor. Bilimsel olarak kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Kullananlara bir lafım yok. Doğru şekilde kullananlara. Bunların hepsine kabulüm. Ama diğer yandan benim size balon yapmam için bununla ilgili iyi hislere sahip olmam ve cost effectivity dediğimiz işte maliyet etkinlikte sizin lehinize bir şey koyması gerekiyor. Bunu koymadığı için ben balon yapmıyorum mesela. Tamamıyla doğru iş yapma yaklaşımının bendeki tezahürü diyelim veya benim yorumum diyelim, insanları töhmet altına bırakmıyorum. Diğer yandan mide botoksu da yapmıyorum. Neden? Bir, bilimsel olarak etkinliği gösterilmemiş. Çok çok az insanda ufak tefek etkileri var. Diğer yandan maliyetli, tekrar edilmesi gereken, yani açıkçası pek de işe yarayan bir yöntem değil. Ha ben neden bunu yapmıyorum? Yine cost effectivity. Yani siz bir maliyet bunun için ayıracaksınız ama doğru düzgün bir etki almayacaksınız. Ben size hakkını vermeyen, kendi rüştünü ispat etmeyen bir şeyi yapmayı kendime yakıştırmıyorum, doğru bulmuyorum. Bu dediğim gibi tamamıyla benim bakış açım. İşte burada benim doğrulara kendi özümde yaklaşımım bu şekilde. Ha, bilimsel anlamda botoks yapılamaz mı? Yapılabilir. Yapan arkadaşlar çok. Onlara bir lafım da yok. Balon yapılamaz mı? Yapılabilir. Onlara bir lafım yok. Ama kendi özüme geldiğimde Recep Aktimur olarak ben bunları yapmalı mıyım? Ben yapmamalıyım çıkıyor. Çünkü neden? Benim size bunları yapabilmem için ameliyata alternatif olarak, yani ameliyat 10'dur ama bunlar da 7'dir 8'dir etkinliği diyebilmem veya böyle hissedebilmem lazım. Böyle hissetmiyorum, böyle görmüyorum, bunu size diyemiyorum. O sebeple mesela ne yapıyorum? Ameliyat uygun musunuz, değil misiniz? Ameliyata uygun değilsiniz diyelim. O zaman diyorum ki ya en iyi yöntem ameliyat. Hani başka ne yapalım hocam madem uygun değilim falan. Ya diyorum çok elimizde çok bir şey yok. Yani istiyorsanız bazı iğneler vesaire var. Onları kullanabilirsiniz. Balon, botoks. Ya diyorum hani isterseniz yapılabilir ama ben size sonuç olarak başarısız çıkacak ve gururla savunamayacağım bir şeyin içerisinde olmak istemiyorum. O yüzden ben yapmıyorum diyorum.
Yani burada aslında benim doğrulara bakışım birazcık keskince. Çünkü sizin için her şekilde benim onayladığım, benim önerdiğim bir şeyin ciddi bir kalite, ciddi bir başarı katması gerektiğine inanıyorum. Ve bununla ilgili benim kendi bakış açım bu yönde. Sizin bakış açınız ne yönde olacak? Bu verilerin ışığında herkes kendi yorumunu yapmakta serbest. Ben videolara yine her zaman dediğim gibi devam edeceğim. Kanala abone olur, bildirimleri açarsanız da anında göreceksiniz videoları. Görüşmek üzere.